Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün metro metrobüs şoförü olacağım. Evet arkadaşlar, arkamda kimler var bakın.
Evet.
Biz varız.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacaksınız Serdar Emin?
Evet.
La bu kim?
Bu ne oğlum?
Lan.
Lan bu nasıl avatar?
Neyse. Hadi. Bak. Metrobüs şoförü oluyorum, durun.
Tamam.
Ama bu bizi takip ediyor.
La uzaklaşın ya bundan, kaçın kaçın.
Tamam tamam gitti. O kadar büyük karakter mi olur?
Tamam gitsin. Lan, lan Roblox nasıl bir şey yapmış lan?
Yok, ben almam Robux'umla.
Evet, ne yapıyoruz bugün?
Bugün metrobüs şoförü olacağım, siz R P yapacağınız.
Lan!
İsteyen ge isteyen gelsin şimdi, ben ben şöyle sıra sıra.
Lan adam çok hızlı koşuyor.
Bu adam hacker.
Abi çıkın oyundan.
Çıkın oyundan, durun.
Çıkın çıkın.
Hacker. Arkadaşlar keseceğim arkadaşlar. Yani videoyu şimdi kapatacağım, kesiyorum.